أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim, kıymetli bağışçılarımız. Efendim iki yıl önce, üç yıl önce televizyonlardan sizlere şunu söylüyordum. Afrika kıtasını geziyoruz. Gelin çocukların hafız olmasına vesile olun diyordum. Niçin? Çünkü bu çocuklar akşam tok yatabilmek için dilencilik yapmak zorunda kalıyorlardı. Bu çocuklar dışarıda yatıyorlardı. Bu çocuklar tedavi olamıyorlardı. Bu çocuklar maruz kaldığı hastalıklardan dolayı maalesef ölüyorlardı, hayatlarını kaybediyorlardı. Bugün bizim çok sevinçli bir günümüz. Bugün çok mutlu bir günümüz. Niçin? Çünkü bugün Afrika'da çalışmaya başladığımız günden bugüne kadar elhamdülillah bin sekiz yüz on dört tane çocuğun hafız olmasına vesile olduk. Sizler onlara hafızlık kursu verdiniz. Sizler onları okuttunuz. Sizler onların dilenmesine engel oldunuz. Sizler kıymetli kardeşlerim barınmasına engel oldunuz. Sizler bu çocukların temiz yemek yemesine vesile oldunuz. Sizler bu çocukların temiz giyinmesine vesile oldunuz. Sizler bu çocukların sevgili kardeşlerim tedavi olmasına vesile oldunuz. Sizler bu çocukların efendim muhafaza olmasına vesile oldunuz. Sizlerin vesilesiyle bu çocuklar hafızlığını bitirdi. Elhamdülillah hafızlığını bitiren çocuklar kendi ülkelerine yararlı oluyor, faydalı oluyor. Hafızlığını bitiren çocuklar diğer Müslüman ülkelere gidip okuma şansı buluyor, alim olma şansı buluyor, kendini geliştirme şansı buluyor. Diğer efendim ülkelerde gelişmiş okullara ancak buradan hafızlığını bitirmiş çocukları alıyorlar. Bunun içindir gayretlerimiz, bunun içindir çabalarımız. Bunlar bizim din kardeşlerimiz sevgili kardeşler.
Birçok köyde maalesef Müslüman okulu olmadığı için Müslüman çocukları Hristiyanların okuluna gidiyor ve Hristiyanlık propagandası dersleri dinliyor. Bizler Hiranur İlim ve Hizmet Derneği olarak elimizden geldiği kadar küçük mescitçikler, okullar imar ederek buna engel olmaya çalıştık. Bunun önüne geçmeye çalıştık. Televizyonlardan, sosyal medyalardan, efendim sahadaki hizmet ekibi arkadaşlarımızın gayretleriyle var gücümüzle sizlerden yardım istedik, sizlerden destek istedik. Allah razı olsun, sizler bizim talebimizi geri çevirmediniz. Bizler yardım talep edip de Türkiye'de yatmadık. Her ay Afrika'ya geldik. Bu çocuklarla yattık, bunlarla yedik, bunlarla içtik, bunlarla dertlendik ve elhamdülillah bin sekiz yüz on dört çocuğun hafız olmasına bugün vesile olduk ve sevgili kardeşler daha da çok vesile olmaya devam edeceğiz inşallah. Kıtada hizmetimiz var ama altı e, ülkede aktif bir şekilde çalışıyoruz. otuz ülkede aktif bir şekilde çalışana kadar inşallah bu kardeşlerimizi sömürgeden kurtarıncaya kadar, bunların hayat şartları normale dönene kadar bizler inşallah bu kıtada olmaya devam edeceğiz. Bu anlamda yine sizlerin desteklerini bekliyoruz. Bütün Hiranur İlim ve Hizmet ekibi arkadaşlarımızla beraber gerek televizyonlarda, radyolarda, sosyal medyalarda sizlere efendim burayı anlatmaya devam edeceğiz. Buraya destek istemeye devam edeceğiz. Çünkü bizim sizlerden aldığımız destekler ortadadır. Bizler sahadayız kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah. Bizler kuruşuna kadar burada yerine e, harcıyoruz. Çoluk çocuğumuzu bırakıp gelip burada bu çocukların eğitimi için ne gerekiyorsa bunu yapıyoruz. Bunu yapmaktan da kaçınmıyoruz. İş insanı kardeşlerimizi de davet ediyoruz. Allah razı olsun. Onlar da bu davete icabet ediyorlar. Burada çok güzellikler oldu. Sizler de istediğiniz zaman Hiranur İlim ve Hizmet Derneği ile efendim Afrika kıtasına gelebilirsiniz. Bu çocukları ziyaret edebilirsiniz. İhtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Biliyorsunuz belki bizler kendimiz hafız olmak istedik ama beceremedik, başaramadık. Çocuklarımızı hafız yapmak istedik. Belki internete, televizyona, telefona yenik düştüler, olamadılar. Ama bin sekiz yüz on dört çocuğun hafız olmasına sizler vesile oldunuz. Ayda iki yüz lira ödediniz. on sekiz ayda üç bin altı yüz lira ödediniz. Bir cep telefonu parası değil. Ayda iki yüz lira belki bir vakit yemeğe veriyorduk ama sizin artık ahirette sizi kurtaracak belki de bir eseriniz oldu. Hani öyle buyuruyor ya Bediüzzaman Hazretleri. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere kıymet verme. Evet, bugün ölsek yarın topraktayız. Bizi ahirette kurtaracak eserimiz var mı? Onun için bu davete icabet edin istiyoruz. Anneniz adına, babanız adına, ölmüşleriniz adına, önden gidenleriniz adına mutlaka bir hafız yetiştirin. Gelin sizin de bu kara kıtada, unutulmuş kıtada bir hafızınız olsun. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum kıymetli kardeşlerim.